Etrafımızdaki FETÖ mensubunu, FETÖ mensuplarına tutumumuz nasıl olacak? Yakın akrabalarımız var. Et, etrafımızdaki FETÖ mensubun, mensuplarına tutumumuz nasıl olacak? Yakın akrabalarımız var. Amca, dayı gibi. Kendisi de FET, kendisi de FETÖ'cü ise gitsin kendisini ihbar etsin. Büyük bir imani ve İslami mesuliyet olur dayı amca değil. Kendisi FETÖ'cü ise şerefi, namusu, haysiyeti varsa onları kurtarmak için gidesin ki ben bu namussuzluğu yaptım ben FETÖ'cüyüm. Benim cezamı kesin. Kesinlikle şefkat merhamet olmaz bu heriflere. Kesinlikle, katliyetle. Bu kadar hadiseler rağmen hala orada duruyorsa bu adam tam bir vatan hainidir. Tam bir vatan haini. Amerika'dan kurtuluş bekliyor. NATO'nun darbe yapmasını bekliyor. Onunla duruyorlar şimdi. Şimdi onlar orada duruyorsa verilen pompa bu. Merak etmeyin NATO bir gün Allah buraya darbeyi yapacak. Onunla duruyorlar. Bunu bekleyen adını, adı vatan hainidir. Kendisi de o fikri taşıyor. Hala ise namusunu, şerefini, haysiyetini kurtarmak için gitsin desin ki ben FETÖ'cüyüm. Ben bu namusluluğu alçaklığı yaptım. Cezamı kesin. Başkalarına haydi haydi öyle söylemesi lazım.